Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Gençler, bu dersimizde on birinci sınıf fizik kazanım kavrama testi on ikinin çözümlerini yapacağız. Kanalıma abone olmadıysak destek olmak için abone olmayı ve dersi beğenmeyi lütfen unutmayalım. Şimdi başlıyoruz. Soru bir. O noktası etrafında serbestçe dönebilen yatay düzlemdeki çubuğa aynı düzlemdeki F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre çubuğa O noktasına göre etki eden torkun yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Nokta sayfa düzlemine den dışa doğru çarpı sayfa düzlemine içe doğru. Arkadaşlar, torkumuzun büyüklüğünü veren formülümüz tabii ki T eşittir F D sin alfası çarpı şeklinde ifade edeceğiz. Yani F çarpı D çarpı sinüs alfa. Şimdi sayısal değerlerini yerine yazalım. T eşittir kuvvetimiz kırk Newton çarpı D uzaklığımız yirmi santimetre. Arkadaşlar M K S birim sistemini kullanıyoruz. Yani metre kilogram saniye, yirmiyi metreye çevirdik. yirmi bölü yüz. Açı sin doksan, o zaman açımız bir, bir, iki, bir, iki gider. O zaman torkumuz sekiz Newton çarpı metre olarak buluruz. Arkadaşlar yönümüz tabii ki sağ el kuralıyla bulacağız. Dört parmağınızı kuvvet yönünde, avuç içinizi tork noktasına baktığınızda baş parmağınız hangi yönü gösteriyor? Yukarı. Demek ki sayfa düzlemine dik yukarı şeklinde ifade etmiş oluruz. O zaman cevabımız D şıkkıymış. Soru iki. Yatay düzlemde O noktası etrafında F kuvvetin etkisiyle serbestçe dönebilen D uzunluğundaki çubuğa O noktasına göre etki eden torkun büyüklüğü niceliklerden hangileri tek başına arttırıldığında kesinlikle artar? Arkadaşlar O noktasına göre alınan torkun büyüklüğünü T eşittir F çarpı D çarpı sin alfa şeklinde yazarız. Torkun büyüklüğünü arttırmak istiyorsak kuvvetin büyüklüğünü, D'nin büyüklüğünü alfada doğru orantılı olduğuna göre bunu da arttırmamız yeterli. Şimdi bakalım. F kuvvetinin büyüklüğü e, ifade olarak olur. E, D uzunluğu o da olur. Arkadaşlar üçüncü ifademizde alfa açımız var. Alfa açımız kesin ifade olarak olabilir ya da olmayabilir diye söyleyebiliriz. Çünkü bunun sebebi E, şundan dolayı açımız geniş açı olabilir, dar açı olabilir. Birinci bölgede kaldığında e, açı yani sıfır ile doksan derece arasında açı artarsa sinüs alfamız artar ama doksan ile yüz seksen derece arasındaysa açımız arttığında sinüs alfa değerimiz azalır. Bundan dolayı üçüncü ifade kesinlik ifadesini söyleyemeyiz. O zaman cevabımız bir ve iki olacaktır. Soru üç. Yatay düzlemde O noktası etrafında dönebilen eşit bir metre bölmeli çubuğa aynı düzlemdeki F bir ve F iki kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre çubuğa O noktasına göre etki eden net tork hangi yönde kaç Newton metredir? Arkadaşlar tork noktamız O noktamız. Öncelikle kuvvetlerimizin dönme yönlerini bulacağız. Bunun için şunu yapabilirsiniz. Kaleminizi koyun kuvveti gösterecek şekilde ve O noktası etrafında çember çizmeye çalışın bu şekilde ve böylelikle kuvvetinizin hangi yönde döndüğünü bulmuş olursunuz. Bakın yine bu kalemimize koyalım. O noktamız, dikkat edin, neremizde kaldı? Sol tarafımızda. O zaman bu kuvvet kesinlikle O noktasının etrafında döneceğine göre bu da şöyle dönecek demektir. Kuvvetin böyle bak olduğuna bakmayın. Demek ki birbirine zıt yönde dönüyorlar. O zaman birisini artı, birisini eksi alacağız. E, bu yön vermediği için çok önemli değil gençler. Diyelim ki siz bu yönü artı alırsan bu yönü de ne olarak aldın? Eksi olarak aldın. O zaman ifade olarak diyelim ki toplam torkumuz eşittir. Bunu alırken pozitif olarak alıyoruz. Torkumuz neydi arkadaşlar? Kısaca F D sin alfa şeklinde ifade olarak yazacağız. Kuvvetimizin büyüklüğü on kadar çarpı tork noktasına uzaklığımız iki birim. Açı doksan olduğu için yazmıyoruz. İşaretimiz eksi. Kuvvetimiz yirmi. Tork noktasına uzaklığı bakın bir kadar çarpı açımız elli üç derece. O zaman sinüs elli üç. Sinüs elli üç de kaçtır gençler? sıfır nokta sekiz. Bunu da sekiz bölü on olarak yazıyorum. Burası yirmi yaptı. Eksi şunlar gitti. on altı oldu. O da eşittir dört Newton çarpı metre olarak torkun büyüklüğünü bulmuş olduk. Arkadaşlar yön, e, şimdi bakın bu artı yönde. O zaman ifademizi artı yönün torku şeklinde alacağız. Yani sağ elimizin dört parmağını aşağı yönde. E, baş parma, avuç içimizi torkun yönünde, baş parmağımızı da yukarı yönde gösterdiğimizde o zaman sayfa düzlemine dik içe doğru ifadesini göstermiş oluruz. Sayfa düzlemine dik dışa doğru. Nerede var arkadaşlar? dört Newton metre A şıkkımızda var.
Ee, burada şunu da benzetebilirsiniz. Eğer bu şekilde yön bulmak size zor geliyorsa arkadaşlar çok basit olarak şişelerinizin kapaklarının dönme yönü olarak ifade edebilirsiniz. Kapağınızı sıkıştırmak için, bakın bu şekilde sıkıştırmak için siz bunu hangi yönde döndürürsünüz? Tabii ki bu yönde döndürürsünüz. İşte bu torkun yönüdür arkadaşlar. Ee, aynı şekilde eğer kapağımız içeride takılıysa, bakın şurada takılıysa, kapağımızı çıkartmak için, yukarı doğru hareket ettirmek için kapağımızı, o zaman da bunu ters tarafa, yani bu tarafa doğru ne yaparsın? Döndürürsün. Musluklar da böyledir, kapak şişeleri de böyledir. Bunlar aynı zamanda şu ifadeler bizim torklarımızın yönü. Soru dört. Yatay düzlemde O noktası etrafında serbestçe dönebilen dikdörtgen levhaya F, üç F ve beş F kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre levhaya O noktasına göre etkeden torkun büyüklüğü kaçtır? Arkadaşlar O noktası buradaysa ilk yapacağımız iş kuvvetlerimizin dönme yönlerini doğru bulmak. Bakın her zaman kuvvetin ok yönünü O noktası neresinde kalıyorsa onun etrafında çembersel hareket yaptırıyoruz ve o yöne bir ifade koyalım. Diyelim ki bunun dönme yönünü artı olarak alalım. Arkadaşlar F kuvvetimiz tork noktasından geçtiği için zaten bunun torku yok. Çünkü kuvvetin kendisi ya da uygulaması, doğrultusu uygulama noktasından geçiyorsa torku döndürme etkisi yoktur. üç F ok yönü aşağıda. Bakın O noktası burada. O zaman O noktasının etrafında dairesel olarak döndürdüğümüzde bununla zıt olduğu için bunun işaretini de eksi olarak alalım. Şimdi artık toplam torkumuzu bulalım. Eşittir. Ee, arkadaşlar torkun büyüklüğünü olarak alıyoruz. F'de sin alfa dik olduğunda açımızı kullanmıyoruz. Kuvvetimiz beş F kadar çarpı, bakın O noktasına dik uzaklığımız bir D kadar. İşaretini eksi aldık. Kuvvetimiz eksi üç F kadar. Peki O noktasına dik uzaklığımız, bakın şurası dik uzaklığımız yani üç D kadar. Böylelikle burası artık beş F D eksi dokuz F D eşittir dört F D şeklinde buluruz. Arkadaşlar bizden yön istememiş. Sadece torkun büyüklüğünü istemiş. O zaman cevabımızı D şıkkı olarak alıyoruz. Soru beş. Eşit kare bölmeli yatay düzlemde O noktası etrafında dönebilen ağırlıksız çubuğa aynı düzlemde F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre hangi kuvvetler çubuğu tek başına döndüremez demiş. Arkadaşlar döndürüp döndürmeme etkisi tabii ki ne ile alakalıdır? Kuvvetin uygulandığında tork noktasından geçip geçmemesiyle alakalıdır.
Şimdi burada baktığımızda şu açının kuvvetimizin doğrultusunu uzatıyorum. Bakın nereden geçti? O noktasından geçti. O zaman F birin herhangi bir şekilde torku olamaz. Peki bunun doğrultusunu uzatalım gençler. Aşağı bir, sola iki. Aşağı bir, sola iki. Aşağı bir, sola iki. Aşağı bir, sola iki. Yani bunun da doğrultusu yine nereden geçiyor? F ikiden. E, O'dan geçiyor. Demek ki F ikinin de bir torku yok. Peki F üçü uzattığımızda arkaya ya da öne herhangi bir şekilde tork noktasından geçiyor mu? Hayır. O zaman F üçün torku olabilir. Demek ki döndüremez dediğine göre o zaman cevabımız D şıkkı olarak alabiliriz. Soru altı. O noktası etrafına serbestçe dönebilen levhaya F iki, F ve üç F kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre O noktasına göre etki eden tork hangi yönde kaç F R'dir? Ee, düzlem olarak da istemiş. Arkadaşlar ilk önce O noktamız burada ve kuvvetlerimizin dönme yönlerini belirtiyoruz. Bakın F kuvvetinden başlıyorum. O noktası burada, kalemini koy, oyun oynar gibi O noktasının etrafında şekildeki gibi döndür. Yani o zaman bunun dönme yönünü pozitif olarak alalım. Peki iki F'yi de aldım. Bakın O noktamız yine sol tarafımızda, yine sola doğru dönecek demektir. Yani bu şekilde dönecek. Aynı yönde olduğu için bunun işaretini de yine artı olarak aldık. Şimdi buraya baktığımızda ise O noktamız burada, bunun etrafında böyle dönecek. Yani ters yönde dönüyor bunlara. O zaman torkunu eksi olarak alıyoruz. Şimdi artık torkumuzun büyüklüğünü bulabiliriz gençler. E, tork eşittir dedik o zaman ifade olarak. E, arkadaşlar bunun F kadar büyüklüğü var. E, uzaklığıysa her birisi R olduğuna göre burası ne kadar demektir? üç R demektir. Onu şuraya alalım. T eşittir F çarpı üç R. Bunun işareti de artı. Yine pozitif olarak aldım. Kuvvetim iki F, tork noktasına uzaklığım R kadar. O zaman iki F R kadar aldım. İşaretimiz eksi gençler. O zaman eksi üç F. Peki tork noktasına uzaklığımız üç R kadar çarpı üç R. Şimdi işlem yapabiliriz artık. Tork eşittir. Arkadaşlar burası üç, burası iki, kaç yapar burası? beş F R yapar. Burası da eksi dokuz F R yapar ve torkumuz o zaman eksi dört F R. Arkadaşlar burada eksilik yönü ifade edecek. Ona göre torkumuzun yönünü bulacağız. Yalnız büyüklüğünün artık dört olduğunu bulmuş olduk. Bir tane vermiş. E, yönünü de şöyle yapacağız. Eksi yönde döndürdüğünüzde, bakın bu yönde döndürdüğünüzde e, e, dört parmağınızı ne yapın? Aşağı yönde koyun. Avuç içinize tork noktasına bakın. E, sayfa düzleminden içe doğru olduğunu görmüş oluruz. O zaman cevabımız C şıkkıdır.
Soru yedi. Şekildeki F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin O noktasına göre torkları sırasıyla T bir, T iki, T üçtür. Buna göre torklarının büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğrudur? Arkadaşlar şekil üzerinde birim karelerde verdiğinde yatay, düşey ve köşegenlerde bileşenleri ayırmadan yapalım. Diğerlerini bileşenlerini ayırarak yapalım. O zaman T birimizi, T birimizi yazalım. Arkadaşlar büyüklüğüne dikkat edin. Kök iki kadar. O zaman kök iki kadar aldım. Çarpı. O noktasından bakın köşeden köşeye gittiğimizde e, bu da yine bir kök iki kadar uzaklığı vardır. Çarptığımızda torkumuzun büyüklüğü iki kadar olur. E, F ikiyi bulabilmek için arkadaşlar e, bunu bileşenleri ayıracağız. Bunun bir yatay bileşeni var, bir de düşey bileşenimiz var. Şimdi bunu yaptıktan sonra şunu kontrol ediyoruz. Bileşenleri O noktası etrafında aynı yönde mi dönüyorlar yoksa farklı mı dönüyorlar? Bunu mutlaka kontrol ediyoruz. Bakın bunu uzattığımızda O noktası burada kaldığına göre bunun dönme yönü bu şekildedir. O yönü burada. Denge noktamız burada, tork noktamız. O zaman burada bu. Bakın ikisi de aynı yönde dönüyor. O zaman ikisinin torklarını toplayacağız demektir. Toplayalım. T iki eşittir. Arkadaşlar kuvvetin büyüklüğü iki, dik uzaklığımız bir kadar. O zaman burası iki çarpı bir yapar. Artı kuvvetimizin büyüklüğü bir. Bakın şöyle uzattığınız zaman buna dik uzaklıkta şurasıdır. Doğrultusuna ya da kendisine fark etmez. bir çarpı uzaklıkta iki kadar. bir çarpı iki. iki burası var, iki de burası var. Toplamı dört yapar. Geldik T üçümüze. T üç eşittir. Arkadaşlar kuvvetimiz bir kadar çarpı. Bakın bunun doğrultusunu uzattığımızda diki çizebiliyoruz. Kuvvet düşeyde ise diki yataydadır. O zaman diki de iki kadar. O da eşittir iki olur. Böylelikle artık cevabımızı bulabiliriz. bir ve üç eşit olacakmış. iki de onlardan büyük olacakmış. Yani B şıkkı doğru seçeneğimizmiş. Soru sekiz. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan F bir kuvvetinin O noktasına göre torku T'dur. Buna göre O noktasına göre bileşke tork kaç T'dur? Arkadaşlar bunun torkunu tanımlayalım önce. Eşittir. Kuvvetimiz bir, dik uzaklığımız bakın burası da bir. O zaman bir çarpı bir ve T eşittir bir. Demek ki bir dediğimiz ifade bir T'ya eşitmiş. Bize toplam torku sordu. O zaman toplam tork eşittir. Arkadaşlar yönler burada artık önemli. Bakın bunu yönü pozitif olarak aldık. Bu yönü pozitif. Peki F üçümüz O noktamız burada. Yine bu da aynı noktaya yönde döner. O zaman bu da pozitiftir. F iki ise bakın ok yönü burada. O noktamız burada. Bu da onlara ters yönde döner. O zaman bunun işaretini eksi alıyoruz. Başladık.
Kuvvetimiz bir, dik uzaklığımız bir. bir çarpı bir. Şimdi bunu bileşenlere ayırdık arkadaşlar. Bakın bir bileşenimiz burası, bir bileşenimiz burası. Bunlar yön olarak bakın bu da aynı yönde, bu da aynı yönde. O zaman ikisinin toplam torkuna devam ediyoruz. Kuvvetimiz iki, dik uzaklığımız bir artı iki çarpı bir artı. Kuvvetimiz bir. Bakın şöyle uzattım. Buradan dik uzaklığını bulabiliyorum. O da iki kadar. bir çarpı iki eksi. Arkadaşlar kırk beş derecede ayırmayalım demiştik. Kuvvetimizin büyüklüğü bakın bir köşegen kök iki kadar. O noktasından da köşeden köşeye gittiğinde ona diktir. Burası bir köşegen, yarım da burası bir buçuk köşegen. Yani üç bölü iki kök iki kadar. Artık işlem yapabiliriz. Şunlar birbirini sadeleştirir. Burası bir yapar, burası iki yapar, burası iki yapar, burası da eksi üç olur. iki, dört, beş, beşten üç çıkarttık. O zaman iki olarak toplam torkumuzu bulmuş olduk. Arkadaşlar bir, bir to'ya eşitse o zaman ikimiz de ne demektir? iki to'ya eşit demektir. O zaman cevabımızı Edirne olarak alabiliriz. Soru dokuz. Sayfa düzlemindeki anahtara şekildeki yönlerde uygulanan aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç kuvvetleri vidayı ancak sökebiliyor. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ancak sökebiliyor, ancak dengede tutabiliyor demesi bunların tork noktasına göre torklarının birbirine eşit olması demektir. O zaman ifade olarak şöyle yazabiliriz. Dik olarak yazacağım. F bir kuvveti ile D bir dik uzaklığının çarpımı, F iki kuvveti ile dik uzaklığının çarpımı, F üç ile D üç dik uzaklığının çarpımına eşittir. Yani kısaca kuvvetler uzaklıklarla ters orantılıdır. Arkadaşlar şimdi uzaklıkları karşılaştırmaya çalışalım. F birimizin dik uzaklığını görmemiz çok kolay. Bakın şu doğrultuyu şöyle uzatırsam tork noktamız burası. Bu çektiğim uzunluk bizim D bire uzaklığımızdır. Yani bir, iki, üç kadar. O zaman hemen D birimizi yazıyoruz. Demek ki D bir uzaklığımız eşittir üç birim. Şimdi arkadaşlar F ikiyi yazmaya çalışalım. Bakın burada iki aşağı bir sola gidiyormuşum. bir, iki, bir şöyle geldim. bir, iki, bir şöyle geldim. Buradan geçecek. Arkadaşlar bu daha devam eder şu şekilde. Buna dik uzaklıkta şöyle bir nokta olacak demektir.
Peki F üç arkadaşlar onu görmek daha kolay. Çünkü burası kırk beş derece. Sen kırk beş köşeden köşeye gittiğinde direkt olarak onu bulmuş olursun. Şurası bir köşegen, bir köşegenle burası kök iki kadar. Demek ki şuraya D iki bir boş bıraktım. D üçü de aldım. Oradan da iki kök iki kadar almış oldum. Gençler burada şu ifadeyi hemen anlatalım. Bakın şimdi şurası iki, bir, burası da bir ise burası ona diktir. Yani o zaman şu uzunluğumuz da kök beş kadardır. Artık sıralayabiliriz. Demek ki en küçük D iki uzunluğumuz. Ondan sonra e, kök sekiz olur. Burası kök dokuz olur. Demek ki üç var. En büyük olan uzunluğumuz da D bir. O zaman kuvvetlerimiz bunlarla ters orantılı olacaksa demek ki iki, üç, bir yani C şıkkı olarak alabiliriz. Soru on. Sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki sistem serbest bırakıldığında X cismi yükselmeye başlıyor. Buna göre Y cismi nereye geldiğinde X cismiyle aynı yatay hizada olur. Arkadaşlar burada hareketli makaramız var. Hareketli makaralarda kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Yani bu şu demektir o zaman. Sen buradan şu ipi eğer yukarıya iki x kadar çekersen bu cisim buradan x kadar yükselir demektir. Yani ifade olarak burada gösterelim. Ben Y cismini burada iki x kadar yol aldırıyorum. X cismi de bulunduğu noktadan x kadar yükseliyor. Arkadaşlar otuz derecelik açıda karşımızda da ifade olarak şu vardır, öyle değil mi? Bakın şu yol eğer iki birimse karşısı da birdir. Ben onu iki x kadar getirirsem o zaman düşeyden de onu ne kadar hareketlendiririm? X kadar. Arkadaşlar şimdi bakın o zaman X cisminin yükselmesi Y cisminin de aşağı inmesi birbirine eşit. Peki bunların arasındaki mesafe ne kadar? Dikkat ederseniz orası üç H kadar. O zaman üç H'ımız iki taraftan gelecekse iki x'e eşit olacaksa bir x üç H bölü iki olur. Yani X cismimiz bir buçuk kadar gittiği zaman bu da bir buçuk kadar aşağı inmiş olacak ve bunlar bu seviyede birlikte yan yana yatay düzleme gelecekler. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Soru on bir. Makara ağırlıklarının T kadar olduğu şekildeki sürtünmesi sistem dengededir. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin ağırlıkları G X, G Y, G Z arasındaki ilişki nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlar burada makara ağırlığımız T kadarsa, burada makara ağırlığımız T kadarsa bir ipteki gerilme kuvveti ipin her noktasında aynıdır. Yani o zaman şu ipteki gerilme kuvvetimiz T ise bu ipteki gerilme kuvvetimiz de T'dir. Buradan geliyorum. Aynı ip, o zaman bu ipteki gerilme kuvvetimiz de T. Bakın burada e, Z'nin ağırlığını artık eşitleyerek bulabiliriz. Demek ki hemen T eşittir Z dedik. Bunu bulduk.
Arkadaşlar bu eşitlikten de bakın şu makarayı yukarı taşıyan ve aşağı taşıyanlar da birbirine eşittir. Senin T kadar makara ağırlığın varsa yukarı iki T var. Bakın şunların toplamı aşağı çeken kuvvetlerin toplamına ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Buradan da iki tane T'miz e, Y artı T'ye eşitse Y'miz de yine bir T olarak bulunmuş olur. Son olarak da X'i bulacağız arkadaşlar. Onu buradan bulacağız. Bakın şimdi bu ipteki gerilme kuvvetimiz T. Burası T. Makara ağırlığımız T. Bir de ortadaki ipimiz var. Şimdi o ipimize T üssü diyelim arkadaşlar. Ee, yazıyorum. Yukarı çeken kuvvetimiz ne kadar bizim? Tabii ki beş T kadar. Eşittir. Makarayı aşağı çeken. Burada bir T var. Burada bir T var. Etti iki T kadar. Ee, bir de makara ağırlığımız var. bir T kadar. Onu da yazdık. Artı bir de T üssümüz var. Böylelikle üç T, beş T ifade olarak karşımıza ne çıkmış oldu? T üssünü artık buradan iki T olarak bulmuş oluruz. Gençler bunu bulduktan sonra bakın şu x'in ifadesini çok basit bir şekilde çizersem daha iyi anlayabiliriz. Burada x cismimiz var. Bunu çeken bir ip var T. Yukarıda T üssü var. O zaman e, bu x'in aşağı yöndeki ağırlığı ile ip gerilme kuvvetinin toplamı e, ifade olarak bir de x cisminin, x cisminin ağırlığı olarak alalım onu. X olarak alalım. E, yukarı çeken ifademize eşit olacak. Eşitleyelim. Şimdi yukarı çeken T üssümüz var. Eşittir. Aşağı X cisminin ağırlığı artı bir de T ip gerilme kuvvetimiz var. T üssünü ne kadar bulmuştuk? iki T olarak bulmuştuk. iki T eşittir X artı T. Buradan da X eşittir yine bir T olarak bulmuş oluruz. O zaman arkadaşlar hepsinin büyüklüğü ne oldu? bir T'ye eşit oldu. Ağırlıkları hepsi birbirine eşitmiş. Soru on iki. Şekildeki dört R iki R yarıçaplı dişlilere üç R ve R yarıçaplı kasnaklar merkezleri çakışacak şekilde perçinlenmiştir. Eşit bölmeli çubuk dengede olduğuna göre çubuğun ağırlık merkezi neresidir? Gençler öncelikle buradaki buna T bir gerilme kuvveti diyelim. Buna da T iki gerilme kuvveti diyelim ve bunları bulalım. Bunları taşıma yoluyla da bulabiliyoruz ama ben kendi yönteme göre daha kolay buluyorum. Her kuvveti kendi merkezine göre öncelikle tork alıyorum. Yani T bir çarpı bakın uzaklığı üç R kadar yazıyorum. T bir çarpı üç R eşittir diyorum. T iki çarpı buna dedik uzaklık R kadar. T iki çarpı R. İkinci adımda şunu yapıyorum. Bunların turları arasındaki ilişki kuvvet kazançlarıyla ilişkisi doğru orantılı olarak algılıyorum. dört R iki R'yi döndürüyorsa E, tur kazançları da N bir çarpı R bir, o da eşittir N iki çarpı R iki, yani yarıçaplarla ters orantılıdır. O zaman bu kardeşimiz bir tur dönerse bu kardeşimiz iki tur döner. Bu bulduğumuz turları bunlara çarpım olarak verdiğimizde artık T bir ile T iki arasındaki ilişkiyi bulabiliyorum. Buradan da iki bölü üç. Demek ki T birimiz iki kadarsa T ikimiz üç kadarmış. O zaman e, ifade olarak ikiden üç uzaklık, üçten de iki uzaklık noktası oluyor mu kontrol ediyoruz. Bakın buradan şimdi gidiyorum, üç kadar gideceğim. bir, iki, üç. üç kadar gittiğimde, öbürkünden de iki kadar gittiğimde oluyor mu? Oluyor. O zaman direkt M noktası ağırlık merkezidir diyebiliriz. Gençler, bir soru çözümümüz daha burada sona erdi. Ee, kanalıma abone olmayı ve dersimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Size iyi çalışmalar dilerim.